Selam hepinize, merhaba arkadaşlar. Deli gibi Call of oynamaya tekrar hoş geldiniz. Şuradan bir R P G sıkalım bakalım bir yer ölecek mi? Hiçbir şey olmadı. Devam. Hadi. Oo, oradasın demek. Surprise. Aa! Evet, sana şimdi haddini bildireceğim. Bye bye. Aa, ölmedi. Evet, işte böyle. Hı hı. Şunu da alalım. Ağzına tükürdü. Demek öyle ha. Bak şimdi sana neler edeceğim. Ah! Nereden vurdun lan? Bakalım nereden vurmuş. Bak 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 bak. Hareketlere bak bak. Ne kadar eziyim. Ne kadar eziyim. Aman tanrım. Şöyle şunu al bakayım. Onu da al bakayım. Neredesiniz lan? Aha buradasın. Aha ağzına tükür. Ay ay ay. Hmm. Güm. İntihar bombacısı gibiyim maşallah. Bir, iki, üç. Oo, hepsini topladım valla. Hoppa, bay bay. Tabii ben ölüyorsam siz öleceksiniz oğlum. Vay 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 vay, öyle hareketler falan. Şekiller. Tamam. <laughs> Vay vay, demek öyle. Bak bak şurada biri var. Ay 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 ay. Zaten ölmüştü adam. Keşke öldürmeseydik kendimizi. Aha. Tamam.
Tekrar selam. Bak şimdi bak, oldu mu yani şimdi? Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, roketler havada. Roketler havada, roketler havada. Al bakayım. Woohoo! Bak ya. Ha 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 ha. Woohoo! Ay! Ağzına tükürdüm.
Enemy care package inbound.
Bakın şimdi kendi bombamla kendim öleceğim. Öyle hissettim bir an. Aa, senin ölmen lazım ama. Nasıl ölmedin sen orada? R P G sıktım o kadar. Hadi. Hadi hadi. Çık oradan. Baba hala orada bak. Bir. Ya işte böyle ikişer ikişer öleceksiniz. Ama tanrım, bir bomba geldi. Şu iki. Kendimi de öldürdüm ama olsun. O da öldü netice olarak. Hatice netice. Ah geber bakayım orada sen. Ah be, sıkamadık değil mi? Öldük. Selam. Ay vallahi patladı. Şuradan bir sallayayım bakalım. Kimse yok. Devam. Kimse yok mu lan? Olmadı. Burada kimse var mı? Yok, burada da yok. Şöyle bir bomba fırlatalım bakalım. Neredesiniz lan? Bildiğim beni bekliyormuş yani bak. Nereden bildin oradan geldiğimi? Şans ya. Bizde böyle şans yok. Biz böyle gideriz, adam arkamızdan çıkar. Bak buraya baktık yok. Buraya baktık yok.
Aha işte burada çıktı. <laughs> Tamam ben de ölmüş olabilirim ama sen de öldün yani. <laughs> Aha. Allah o da gitti ama. Kurtuluş yok oğlum. R P G bu ha. R P G. Al bakayım. Şunu da al. <laughs> Aha. Nasıl ölmezsin? Nasıl ölmezsin? Gelin lan gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Al bakayım şunu. Şunu da al. Orada biri mi var? Yo. Vay, demek pompalı ha. Demek bana pompalı ile saldıracaksın. Teh. Sen beni vurmaya mı çalıştın şimdi? Al bakayım. Bak bak bak. Neler yapıyor bak. Bu maçta önemli olan... Tamam. İyi öldü. Nasıl ölmedin lan?
Enemy near Main Street.
Koş koş. Vay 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 vay. Şunu tut bakayım. Eh. Ahi. Bütün konfirmler orada kaldı. Yazık oldu. Şuna bakayım. Şu bir. Şu iki, şu üç, şu dört. Woohoo. Benim sıkan bakan buradan çıkmadı. Ha, herif orada öldü. Ay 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 kaç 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 kaç. Şuradan al bakayım bunu. Bak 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 nerelerden çıktı bak. Bak neler yaptı bak. Tırmandı falan. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Oradasın. Kendimi patlatarak büyük bir e, tarihe geçmiş oldum. Büyük bir tarihe geçtim. Çok küçük bir tarih değildi. Çok büyük bir tarih. Saçmalarken ben. Selam. Ah, double kill yaptım lan. Bak şimdi onu sıkamadım ya, içimde kaldı benim o. O benim o... Aa, arkamdan geldi. Hiç hoş değil. Kafa. Şuraya bir bomba attım. Ya bu işler böyle. Ay, bildiğin öldüm. Selam. Al bakayım şunu. Bunu da al. Aha bir de şöyle patla bakayım. Hadi öl artık orada. İşte böyle. Ay. Selam. Allah arkamdan çıktı be. Şimdi kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi? Senin yaptığın çok ayıp ha. Ha orada mısın? Ölmedin de. Aha gene arkamdan geldi. Gene arkamdan, gene arkamdan. Çok ayıp ya. Ne oluyor lan burada? Ölmediler. Hadi ölün artık orada. Ha bir de şuna bakayım. Bunu da al. Aha nasıl taradım ama. Evet. Evet aynen. İşte böyle. Hadi gelin bakalım. Evet. Dostum sen burada ne yapıyorsun ya? Bak şimdi bak. Hop.
Şunu da alın bakayım. İçeriye. Bak şimdi bak neler yapacağım. La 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 la. Başka? Geliyor geliyor. Aha bu da geldi. Ay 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 bu sefer olmadı. <laughs> Hadi gelin bakalım, gelin gelin. Selam. Sürpriz. Hadi ikinci. Aha şunu da al. Geberin orada şimdi. Neredesiniz lan? Ölmedi. Hala yaşıyor. Oo, orada biri var. Burada bir şeyler oluyor.
Halfway there, keep fighting. Hard point contested. Get ready, we're about to move.
<laughs>
Enemy's got the hard point. Enemy U A V overhead. Okay, get to the hard point.
Yanlış yere doğru kaymışım. Buradan birazcık. Ölmedi.
Location secure.
Ah! Arkamdan geldi. Kabul etmiyorum. Hadi çık bakalım oradan. Evet, ölmen lazım zaten. Başka türlü olmaz. Neredesiniz lan namussuzlar? Ha, demek oradan sıktın ha. Tamam. Şuna bakayım. Şunu da al. Evet. Zaten ölmen gerekiyordu senin. Evet, işte böyle. Ha. Sen de öl bakayım. Arkamdan geliyorlar. Hadi öl artık. Hadi.
Enemy at the cargo containers. Enemy U Allied cruise missile away. Secured.
<laughs> Arkamıza bir bomba patladı arkadaşlar. Şuna bakayım.
Hardpoint contested. Enemy's got the hardpoint.
Evet, seziyorum. Düşman oralarda. İşe yaramadı.
Hardpoint. Hardpoint contested. Friendly U A V overhead.
Ay. Öldük. Hala yaşıyoruz.
Enemy's taken the hardpoint.
D J Patik yerlerde.
We've taken the hardpoint. Friendly counter U A V active.
Evet. Burada saklanıyordunuz demek. Geliyor geliyor.
Location secured. The enemy took the hardpoint. Hardpoint contested.
Aferin. Oraya sis atmakla çok iyi bir şey yaptın. Öldürün onları. Evet, işte buradalar.
Next hardpoint, let's go. Counter U A V active.
Aman tanrım, bildiğin önlerine atladım ama olmadı.
Enemy's got the hardpoint.
Hoppa. Hiçbir şey olmadı. Arkamdan geldiklerini söyleyebilirim. Nereye kaçıyorsun lan? Ee, kaçışın yok. Patlamadan kurtulabilirsin ama benden asla. <laughs> Doldur.
Hardpoint contested. Ten seconds. Get ready.
Selamünaleyküm.
Location secured.
Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Arkamdan geliyorsunuz ama ya.
Okay, get to the hardpoint.
Selamünaleyküm. Aa, suratına suratına vurdum dipçiye ama ölmedi. Olsun. Demek ki ölmeyeceği varmış. Saygı duydum. Şu şuradan bir yerden gelecek onlar. Bak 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 bak. Bak Bir.
Enemy U A V overhead. Ten seconds. Get ready to move. Hardpoint secure.
Enemy at the junkyard.
Hardpoint contested. Enemy taking the hard.
Aa, ölmedi. Evet, arkamdan gelmeye devam ediyorlardı.
Okay, get to the hard point.
Bu ne lan?
Strike incoming. Hardpoint contested.
Oğlum bu adamlar nerede şu an? Aha, bomba sıkıyorlar. Kaç kaç kaç. Evin içine gir.
The enemy took the hard point. Friendly counter U A V active.
Tamam. Sıkıntı yok, devam.
Enemy at the forklift.
Neredesiniz bakayım? Kanka şunu bir alsana. Tüh. Sıktım ama olmadı. Hüsran. Şunu bir alsana kanka. Şunu da al.
Allied cluster strike inbound. Got the hard point. Hard point contested. Ten seconds. Get ready to move. Friendly counter U A V active. Hard point contested.
Ne oluyor lan burada? Allah, burada ne oluyor oğlum? Ne oluyor burada?
Less than a minute. We're almost there. Let's bring it home. Hard point.
Adamlar bayağı bastırdı ama ha, helal olsun. Al bakayım.
Friendly emergency airdrop incoming. Hard point contested. Taking the hard point. Hard point contested.
Enemy at the
Enemy's got the hard point. U A V overhead. Hard point secure. Go, get to the next one. Enemy's taking the hard point.
Enemy at the shanty town.
Hadi öl artık orada.
Friendly counter U A V active. Enemy's got the lead. Hustle up.
Hello. Oğlum adamlar öne geçti ya.
Hard point contested. Taking the hard point.
Ha, şimdi shotgun'ın doruğuna doğru varacağız.
Kill confirmed. No
Yakaladı bizi.
Kill confirmed. Kill confirmed. Kill confirmed.
Uuu. Neyse aldık onu. Oh!
Enemy shield on the field. Kill confirmed.
Uuu. Neyse aldık onu. Oh!
Enemy shield on the field. Kill confirmed. Kill confirmed.
Kill confirmed.
Airstrike incoming. Be aware. Enemy U A V overhead. Kill confirmed. Kill confirmed. This is our fight. Stay. U A V activated. Kill confirmed. Kill confirmed. Enemy U A V overhead. The cargo container. Allied launched. Kill confirmed. Enemy U A V overhead.
Allah!
Kill confirmed.
Geberdi.
Exceptional. This is who we are.
Huh.
Enemy at the shanty town.
Stand by to move. Taking the hard point. Hard point contested. You've got the hard point.
Allah!
Move your asses.